Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İkisi sürpriz, dört ilde petrol aranacak. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın çeşitli illerdeki beş sahası için beş yıl süreyle petrol arama ruhsatı verildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün petrol hakkına müteallik kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre T P A O'nun Siirt, Şırnak, Amasya ve Samsun illerinde bulunan beş sahası için beş yıl süreyle petrol arama ruhsatı verilmesi kararlaştırıldı. Türkiye'de günlük yetmiş beş bin elli iki varil petrol üretilirken Şırnak Şehit Esma Çevik ve Şehit Aybüke Yalçın sahalarında açılan yeni kuyularla birlikte Şırnak Gabar bölgesinde günlük on altı bin yüz seksen sekiz varil petrol üretimine ulaşıldı. Gabar bölgesinde çıkarılan petrolle Türkiye tarihinin en yüksek yurt içi günlük üretim rekoru kırıldı. Terörden temizlenen bölgede peş peşe petrol rezervleri keşfedilince Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı çalışmalarına geniş bir alana yayıldı. Gabar ve Cudi yakınlarında yer alan ve adeta bir petrol denizinin olduğu ifade edilen Kato Dağı'nda zengin yataklar olduğunu tespit eden Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı bu bölgede de arama çalışmalarına start verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.